Evet, Pumpkin Patch'teyiz. Biletlerimizi kişi başı 15 dolar aldık. 3 yaşına 15 artı tax.
15 artı tax.
3 yaşın altındaki çocuklar ücretsiz de ve her bilete bir tane pumpkin dahil. İki kabak
Ayrıca bir şişe şarapta %15 indirim alabiliyorsunuz. Bugün hafta içi saati olduğu için
Evet, birazcık daha boş bence. Yine de doluydu.
boş.
Bir sürü öğrenci gördük. Sarı otobüsler gerçekmiş.
Yani sarı school buslar gerçek.
Ama ben acil tuvalete gitmeliyim.
Köprüyü geçince hemen solda demişti.
Evet, solu gösteriyor. Siz takılabilir misiniz bensiz?
Takılırım.
Tamam.
Mikrofonunu kapatamam. <laughs> Dana hot dog 8 dolar. Veggie 9 dolar. Jumbo Smoothie ne olduğunu bilmiyorum. 10 dolar. Donatçı varmış. Donat patlatırız burada. Bir tane araba koymuşlar. Samanlardan oturak yapmışlar sahneye. Mö. Çok güzel fotoğraf çekilme alanları yapmışlar. Burada çekilebilirsin. Ondan sonra ne burada? Dayı kavağı sırtlamış abi. Ne yapacaksın sen ona ya? Bileti alan herkes bir tane kavak alma hakkına sahip arkadaşlar. Traktöre binelim.
Bir tane şu gerçek galiba. <laughs> Bak, park etmişler buraya. Gördün mü? Çünkü yanımda dedi ki bebek arabasını almayalım.
Şu an sıra bekliyoruz. Evet, almayalım çünkü yerler saman. Yani tekerlek burada mahvolurdu.
Haklı, haklı ama böyle büyük tekerlekli bu tarz yerler için varsa bir bebek arabanız, o alınabilir.
Şu
Şu.
sağdaki, soldaki bizimkinden galiba.
Soldaki bizimkine benzer. Bizimki Graco, bu değil.
Oo.
It is, yes.
Tiketler. Tiketler diyorum. Ticketler.
Tiketler ne ya?
<laughs>
<laughs> İngilizce değil, Türkçe de değil.
Oh, you did? Awesome.
<laughs>
Oh, 1, 2, 3.
Yeehaw!
Yeehaw!
Yeah! Sweet. Let's get rolling. So, all right, everybody, I'm warning you, there's a bit of Halloween-y stuff coming up. You don't like it, just close your eyes.
Oo, şuraya bak.
You know I'm long without you, my dear. Longing for you still. I won't treat you bad, so I won't be alone in my little wagon on the trail. Someone has taken you from me, left me all alone. Beware.
İnekler falan da var. Bildiğin bir bahçe. Bahçe deme, tarla.
Tarla.
Someone has taken a little red wagon on the train. Down the country lane. Thank you kindly. Thank you. Thanks for rocking along. We like that. All right. Shine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you.
Elleri üşüdü.
Please don't take my sunshine away. Lovely.
Şimdi bu küçük traktör bizi buraya getirdi. Pumpkin Patch'e. Yani bu kabak tarlasına. Burada biraz takılacağız. Sonra da geri alıp götürecekmiş. Bakalım.
Evet.
Bunlardan herhangi birini seçebiliriz o zaman.
Aa, yeah.
Hatta herhangi ikisini. Ama komple dolaşmadan seçmeyelim. Çünkü ileride de var.
Evet.
Bayağı var.
Oradakiler daha böyle büyükçe. Ama gidelim. Çiçekler ne kadar güzel.
Yaşlı teyze pozu vereyim mi?
Yaşlı teyze pozu ver bakayım. Çıkıt. Çıkıt.
Çocukların özel alanına çok önem veriyorlar. O yüzden biz kayıt yaparken traktörün üstünde bir ana sınıfı geldiğinde öğretmenim dedi ki lütfen çocukları videoya almayalım. Biz zaten kapattık. Yani o tarafa çevirmedik daha doğrusu.
Evet, abla tekerleği evine götürecek niyet etmiş. <laughs>
2 ay boyunca kabak tatlısı yer var.
Gerçekten öyle. Ben bugün anneme dedim ki kabak tarlasına git. Hayırdır dedi. Kabak tatlısı mı yapacaksınız?
Biz bir tek kabak tatlısı yapıyoruz ama onların böyle turtaları var.
Evet. Bayağı da ucuz bu arada.
Bak şuradaki şey diyor olabilir kemer.
Aha. Maze. Maze mi orası? Little Tunnel dediği orası mı?
Yani başka tunnel görmüyorum ama şu çiçekler de maze olabilir. Çok güzeller.
Evet. Aa, aşkım. Çocuğu doğar doğmaz buraya getirmişler.
Şuradakiler çok güzel. Nerede? <laughs>
<laughs> Kadının var ya, anne kucağında kaybolmuştu çocuk. Burada da bir sahne var.
Şunların şöyle Asya'nın sığabileceği bir tanesini seçip.
Şu. <laughs> Gözüme kestirdim. Ama bunu kim taşıyacak?
Sen tabii ki.
Şu. Asya kocaman oldu. Asya sığsa sığsa şuna sığar artık.
<laughs> Abartı.
Şu. Yani yolun ortasına koymuşlar.
Kalite kontrol. İyiye benziyor. Labirent burasıymış. Mı?
Little Tunnel dedi. Herhalde burası.
Little Tunnel. Tunnel yani. Oo, bitmiyor.
Aa, burada da var. Çık. Ayçiçeği gibisin.
Ay teşekkür ederim.
Aa, corn maze bak. Buraymış corn maze.
Evet. Ama girilmez, çok çamur.
Corn maze is wet and slippery due to rain. Evet. Hadi.
Yağmurluydu birkaç gündür. Biz tabii kuruyken gelmedik.
Şuradan geçelim. Aa, böyle bir yatmış ki.
Yatan insanları rahatsız etmeyelim.
Evet, Kanada'nın bitki örtüsü olmazsa olmaz. Şu var ya, şunu alıyorsun. Adam bak dana gibi kabak koymuş içine. Merve neyin peşinde acaba?
Pumpkin avındayım.
Pumpkin hunt.
Pumpkin. Kabak. Ben bu çocuğu taşıdım karnımda. Kabak da taşıyabilirim.
Ufak bir şey seçecek ya. Anne, anne duyuyorsanız <laughs> Asya anne diyor.
Bak şöyle bir şey.
Baba demiyor hala. Bak şu. Aşkım.
Bu. Bu birilerinin olmasın böyle koymuşlar.
Bilmiyorum ki.
Peki bunda?
Aa, şu. Yok yok, kötü, boş ver.
Ne.
Kabağımız.
Kabağımız.
Hadi onbaşı.
Yok ya, o kadar da değil herhalde.
Versene sen kabağı bana.
Gerçekten mi işte?
Oo, bunu sen nasıl taşıdın lan? Buradan da ufak alabiliriz.
Tamam. Bunu hedefledim.
Hadi.
Hadi gidelim.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a pig, E-I-E-I-O. With